Neyse, Çamlıhemşin Dikkaya köyü adeta cennetten bir köşe gibi değil mi? Deresiyle, yeşilliğiyle bir turizm cenneti haline geliyor. Şurada işte evet bir turizm merkezi yap oluşturmuş. Şurada bungalov evler yapılmış. Şu evlerin arasında da yine bungalov evler var. Şurada da derenin ucunda da bilinen bir turizm merkezimiz var. Merkezimiz var. Ve bu tarafta da şu ileride çatısı gözüküyor. Yine turistik bir yer yapıyorlar. Her yer yemyeşil, doğayla iç içe. Karadeniz'in gelir kaynaklarından en önemlisi olan çay. Ardından artık turizm gelmeye başladı. Çok ilgi görüyor buralar. Pandemi dolayısıyla biraz azalma olmasına rağmen yine de rağbet çok yüksek. Meşhur Fırtına Deresi aşağıda.